Merhaba arkadaşlar. Ee, Network ve Storage laboratuvarı ile sizle birlikteyim şu anda. Ee, görmüş olduğunuz gibi server birim açık. Burada vSphere Client'ım kuruluydu ve Web Client'ı burada kullanıyordum, hatırlarsanız birlikte yapmıştık. Şimdi Storage ve Network konfigürasyonunu hem e, vSphere Client'ta hem de Web Client'ta size gösteriyor olacağım arkadaşlar. Önce Client'tan başlayalım isterseniz. Şimdi vSphere Client'ım açık durumda arkadaşlar. Burada da bağlı olduğum yüzde doksan dokuz sunucusunu görüyorsunuz. Configuration kısmına geldiğimde e, burada Network kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda burada görmüş olduğunuz gibi bir tane N I C kartım var e, ve onunla ilgili konfigürasyonlar var. Şimdi laboratuvardan önceki teorik kısmında size anlattığım gibi tek N I C kartla devam etmeyeceğim. O yüzden e, sunucuyu kapatıp sunucu üzerine arkadaşlar burada e, ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Shutdown diyeyim. N I C kart ekleyeceğiz. Zaten Workstation üzerine kuruluydu. O yüzden N I C kart eklememde sıkıntı olmayacak. Şimdi sunucuyu kapatmaya başladığıma göre şurada bir kapanıyor mu diye bakalım. Kapanmıyorsa kapatırız zaten. Shutdown komutunu gönderdim kendisine. Sunucumuz buydu. F on iki gönderdim ama gitmedi herhalde. Biz de hızlı yapalım. Evet, F iki ile shutdown diyecekmişiz. Shutdown'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet, uzaktan da shutdown olacaktı ama beklemek istemedim. Shutdown in progress dedi ve shutdown oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi settings diyeyim arkadaşlar burada. Hemen buradan ben buraya bir tane N I C kart ekledim. Bir tane daha ekledim. üç oldu. Bir tane daha ekledim. dört oldu. dört tane N I C kart ekledim arkadaşlar. Connect kısmına birazdan bakarız. Şu anda böyle ekli kalsınlar. Hepsi N A T'a bağlı gibi görünüyorlar. Bırakalım görünsünler. Biz bunu e, power on yapalım. Evet, Startup Guest dedik ve guest'imiz yani e, yine client'ımız açılır duruma geliyor arkadaşlar. Açılmasını bekleyeceğiz.
Sonrasında client'ımıza geri döneceğiz ve bu N I C kartların konfigürasyonuna hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Size onları göstermeye çalışacağım. Şimdi Loading VMware Hypervisor. Bunu bekliyorum. Biraz açılması tabii sunucu açılıyor. Biraz zaman alacak. Evet, sunucu açıldı arkadaşlar. Şimdi sunucumuz açıldığına göre client'tan devam edebiliriz. Client'ıma geri geldim. Evet. Hemen büyüteyim. Burada yine Configuration'a gidelim. Configuration kısmında adaptörlerimizi görüyor olmamız lazım. Arkadaşlar, Network adaptör kısmına baktığımızda da dört tane adaptörü burada görüyoruz arkadaşlar. Ee, I P verilmemiş şeklinde, Virtual Switch olarak yapılandırılmamış şekilde bakın burada network adaptörlerimiz görülebiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi network'e geri gidelim. Pardon, memory'e gittik. Network'e geri gidelim. Ee, ve burada Add Network diyerek işlemlerimize başlayalım. Şimdi bir tane zaten vardı. Ee, biz diğerlerini de ekleyeceğiz arkadaşlar. Virtual Machine Network'ü mü diyor, Virtual e, V M Kernel Network'ü mü ekleyeceksin diyor arkadaşlar. Bu önemli bir ayrım. Bundan bahsedeyim. Virtual Machine Network'ü sanal sunucuların kullanacağı network'tür. V M Kernel Network'ü alt tarafta yazdığı gibi örneğin iSCSI yani storage bağlantısı kullanacaksanız veya N F S gibi bir bağlantı kuracaksanız veya Management Network yapılandırması yapacaksanız kullanacağınız bağlantı tipidir. Biz Virtual Machine kullanmayı planlayacağız arkadaşlar. O yüzden bunu seçiyor olacağız. Diyor ki tamam diyor. Peki Virtual Machine için neleri kullanmak istiyorsun diyor arkadaşlar. üç tane var bakın arkadaşlar. Ee, ben üçünden iki tanesini Virtual Machine için kullanmak istiyorum. Yedekli olarak da çalışsınlar istiyorum. İlk dizaynda anlattığım gibi. Ve devam ediyorum. Tamam diyor. V M Network iki yapacağım diyor bunu ismini. Ee, ben Virtual Machine olarak değiştireyim. Siz de isterseniz değiştirebilirsiniz. Virtual Machine. Evet.
Eğer V LAN yapısı kullanıyorsanız daha önce söylediğim gibi burada V LAN I D'yi seçmek zorundasınız. Eğer kullanmıyorsanız seçmenize gerek yok. Ee, şu an biz kullanmadığımız için seçmiyorum. Devam ediyorum. Tamam, bunu yapacağım diyor. Onaylıyor musun diyor. Evet, onaylıyorum. Şu anda arkadaşlar işlemi gerçekleştirmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi işlemi gerçekleştiriyor arkadaşlar. Hatta gerçekleştirdi. Standart switch olarak geldi. Görmüş olduğunuz gibi Virtual Machine Switch. Mükemmel. Virtual Machine'ler için o zaman V M Net bir ile V M Net ikiyi ayırmış oldum. Süper. Şimdi bir de buraya gelelim arkadaşlar. İlkindeki standart switch'in bir properties'ine bakalım. V M Network olmaktan bunu çıkartacağım. Neden? Çünkü V M için bir network zaten verdim. Network adaptör kısmına geldiğimde tek network adaptör görünüyor görmüş olduğunuz gibi. Ben boşta olan diğerini de ekleyip bu kısmı da yedekli hale getiriyorum arkadaşlar. Ve close diyorum. Bakın onu da yaptım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada iki tane Management Network oluştu. İki kartla birlikte ve bu tarafta da görmüş olduğunuz gibi iki kartla birlikte Virtual Machine Network'ü oluşmuş durumda. Ama ufak bir eksikliğim var tabii. Burada Connect kurmamıştık biz VMware Workstation tarafında. Şimdi onları doğru şekilde Connect haline getirirsek sıkıntı kalmayacaktır diye düşünüyorum. Hemen isterseniz onu da birlikte yapıyor olalım. Hemen Settings diyelim arkadaşlar buradan. Settings diyelim. Burada üç tane N A T var. Bunları kullanmış olduğum V M Net yediye alayım ve buradaki sorunumu da halletmiş olayım. Evet. Gayet güzel. Bunu da hallettik. Tekrardan e, istemcimin olduğu tarafa dönebilirim arkadaşlar. Bakın bu tarafta connect olduğunu görüyorsunuz. Bu tarafın. Güzel. Şimdi network tarafımızın konfigürasyonunu başarıyla tamamlamış olduk arkadaşlar. Her iki şekilde de bunu sağlamış olduk arkadaşlar. Ee, şimdi isterseniz e, diğer tarafta da bu işlemleri yapacağız. E, ne taraf o taraf? E, web client tarafında da yapacağız. Ama yapmadan önce onun için biliyorsunuz o yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz yüzü kullanıyorum o taraf için. İsterseniz şimdi bu sefer yine VMware Workstation tarafına dönelim. Ve VMware Workstation tarafında bu sefer de bu makineyi shutdown edeyim, server biri. Hemen buraya gidelim.
Burada F iki diyelim. Root'un şifresini girelim. Demin yaptığımızı burada buna da yapıyor olalım arkadaşlar. F on iki diyelim şimdi. F on iki, pardon. Escape'le çıkalım. Yanlış yere girdik galiba. F on iki şimdi diyelim. Enter. Evet, ne yapacaksın diyor. Shutdown edeceğim. Tamam, shutdown prosesim başladı. Evet, şimdi de burada Ethernet kartlarını ekleyip bu tarafta arkadaşlar ee, ne yapacağız? Ne yap? Bu tarafta N I C konfigürasyonunu yapıyor olacağız. Şimdi kapandı. Hemen N I C kartlarımı settings'e gideyim. N I C kartlarımı ekleyeyim. Demin olduğu gibi. Network adaptör ekleyeyim. Bir tane network adaptör ekleyeyim. Bir tane daha network adaptör ekleyeyim. Evet, bunu da ekledik. OK dedik. Ve tekrar start verelim. Evet, bu sunucu açılsın. Sonra tekrardan sunucumuz açıldı arkadaşlar. Ben de Server bire geldim. Siz de gelebilirsiniz. Burada biliyorsunuz Web Client'ı kullanacaktık. Web Client tarafında şu anda Firefox'um açık. Bir görüntüyü refresh ediyorum sizle birlikte. Şimdi buraya login olup e, demin yaptığımız N I C ayarlarının e, benzerini bu tarafta birlikte yapacağız. Buraya da şifremizi girelim. Kaydet dememde sakınca yok. Bir login olalım, açılsın, ekranımız gelsin arkadaşlar. Geldi. Şimdi bu ekranda demin yaptığımız gibi network ayarlarını yapıyor olacağız. Ee, Virtual Switch kısmını buradan konfigüre edeceğiz arkadaşlar. Virtual Switch'i konfigüre ederken de düzgün görünmüyor. Bir şöyle bir şey yapayım. Evet. Burada default'ta demin diğer tarafta gördüğünüz, yani konsolda gördüğünüz e, Virtual Switch'in benzeri burada görünüyor. Burada tek Ethernet kartı var. Çünkü başta bir tane Ethernet kartımız vardı. Uplink olarak Add Uplink kısmından buna Ethernet kartları ekleyebileceğiz ya da Edit Settings'ten bunu yapabileceğiz bu gruba. Şimdi management için kullandığımız bu Ethernet kartının özelliklerine baktığımızda tek N I C kartın burada çalıştığını görüyorsunuz. Buraya Add Uplink dediğimiz anda bakın ikincisi gelmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra Save dediğimizde de şimdi bunu kaydediyor. İkinci Ethernet kartını buraya eklemiş oldu arkadaşlar. Yani artık bu bu Virtual Switch'te iki tane yedekli olarak Ethernet kartı çalışır durumda görünüyor arkadaşlar.
Bakın e, N I C Teaming'e gittiğimizde de iki tanesini görebiliyorsunuz. Şimdi yapacağımız şey demin yaptığımız gibi Add Standard Switch deyip Virtual Machine'ler için Virtual adında, Virtual Machines adında bir tane daha switch eklemek olacak. Bir de Add Uplink diyeceğiz. İkinciyi de buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve bunu uyguladığımızda da e, işlem tamamlanmış olacak. Şimdi onu yapıyor arkadaşlar sistem. Onu da kaydetsin. Demin yaptığımız noktaya burada da gelmiş olacağız. İkinciyi de ekledi arkadaşlar. Sadece e, görünmüyor. Biz onu şöyle çekiştire çekiştire görünür hale getireceğiz. Getirdik. Evet, bakın her ikisi de burada görünüyor arkadaşlar. İki tane uplink olarak görünüyor. Edit setting derseniz buradan N I C Teaming'i genişletirseniz demek istediğimi daha net görüyor olacaksınız. Şimdi olduğu gibi. Evet, burada bunu da yapmış olduk arkadaşlar. Virtual Machine'ler içinde bir tane tanımladık. Management içinde bir tane burada görünüyor arkadaşlar. Virtual switch'imiz bu tarafta görünüyor. Evet, aynı işlemi görmüş olduğunuz gibi web client kullanarak da gerçekleştirebilmiş olduk arkadaşlar. Buradan dört tane N I C kartımızı da kullanmış olduk. Evet, şimdi bundan sonra storage tarafına geçeceğiz arkadaşlar. Bu laboratuvarın ikinci kısmında isterseniz e, o tarafla devam etmek üzere şimdi ara verelim laboratuvarımıza. E, storage kısımlarının konfigürasyonuyla hem konsoldan hem web client'tan devam edelim.